Bir insanın münafık olup olmadığını anlamanız için Mehdi konusunda yola çıkabilirsiniz. Eğer Allah'ı seviyorsa Resulullah'ı sevmesi lazım. Resulullah'ı seviyorsa Resulullah'ın torununu, Ehl-i Beyt'ini sevmesi lazım. Bir adam Mehdi'yi sevmiyorsa Peygamberimizi de sevmiyor.
Evet.
Peygamberimizi sevmiyorsa Allah'ı da sevmiyor.
Evet hocam.
Çünkü nasıl olur yani e, Peygamberimizden parça Mehdi. Değil mi? Onun evladı.
Evet. Evet.
Ve o müjdeliyor. Onun müjdelediğine karşı içinde bir sevgi, e, bir e, iştiyak, bir özlem yoksa bir insanın, onda o münafıklık alameti var demektir. Ya da çok cahil veyahut gafildir. İkisinden birisi. Ee, yani münafığı anlamanın yollarından birisi, bakın, bir İttihad-ı İslam'dır. İttihad-ı İslam isteyip istemediğidir. İki, Mehdi'yi isteyip istemediğidir. Üç, İsa Aleyhisselam'ı isteyip istemediğidir.
İnşallah hocam.
Münafıklarda bu üç konuyu geçeceksin. Ama desen ki işte sabaha kadar yemek yemeyeceksin, ondan sonra üstüne çul giyeceksin, ondan sonra şu odadan çıkmayacağım. Münafık öyle artistik gösteriler çok yatkındır.
Evet.
Ver eline mesela dokuz yüz doksan dokuzluk tesbihi, ee, mesela bir herhangi bir kelime, bir cümle, yani Allah'ın adını andığında unutuyor o zaten. Ne dediğini haberi yok o. Yani zikir yapıyor ama e, zikirin zaten daha e, ilk şeylerinde derin, elinde tesbihle beraber derin uykuya horlayarak uyumaya başlıyor. E, Cübbeli söylüyor bak, iyi insanı uyutur diyor tesbih yapmak diyor. Bir, bir Kur'an okuyun diyor, bir cüz Kur'an okuyun diyor, hemen uykunuz gelir diyor. Tesbih de çekerseniz uykunuz gelir diyor. Halbuki Müslüman Allah'ı tesbih ettikçe içi açılır, şevki artar. Ama şimdi ben mesela yetmiş bin zikir mi, e, yetmiş sayfa iman hakikati okumam mı faydalı olur?
İnşallah hocam.
yetmiş sayfa <clears throat> iman hakikati daha faydalı olur. Çünkü ben ondan insanların imanını kurtarırım. Benim çektiğim zikirle insanları benim kurtarmam mümkün olmaz. Çünkü iman hakikati zaten Allah'a zikirdir. Yani Allah'ın kalp, kalben anılması bile Allah'ın zikridir. Dolayısıyla hem bilgin artıyor, hem gürgün kültürün artıyor, hem insanları kurtaracak konuma gelmiş oluyorsun. Ama sadece zikir çekmekle insanlar kurtaracak konumda olamaz. Bilgin artmaz. Dolayısıyla e, yetmiş bin zikir yerine dediğim gibi yetmiş sayfa iman hakikati okumuş olsa, bilgisini artırmış olsa çok çok daha faydalı olur inşallah.
İnşallah hocam. Evet.
<clears throat> Mesela Kur'an'ın da Arapçasını anlamadığı halde e, Kur'an'ın sadece Arapçasını okuyor.
Maşallah.
Fakat tek kelime anlamıyor. Onun yerine mealini okuyup anlamını ezberlese çok çok daha faydalı olur.
Evet. İnşallah.
Çünkü öbüründe hiçbir bilgisi yok.
Evet.
Hiçbir şey bilmiyor. Yani sonunda ne anladın dediğimizde hiçbir şey.
Ama öbürü Türkçesini okuduğunda Allah'ın ne dediğini anlamış oluyor. Ki asıl Allah'ın muradı odur zaten, kişinin ne, ne dediğini anlamasıdır. Ama tabii gönül ister ki keşke Arapçasından, orijinalinden o şekilde bilsin. Ama bu çok zordur İnşallah.
Evet.
Bak Peygamberimiz Mehdi bile diyor Arapçayı pek bilmez diyor.
Bilmez. Evet hocam. Maşallah.
E bizim milletimizde Arapçayı bilen çok az insan vardır. Genellikle mealden öğreniyorlar tabii. Münafıklar hep ucuz kahramandır.
Evet.
Ee, köpekler.
Evet.
Yine yere gelmişken söyleyeyim bak, İttihad-ı İslam istemezler, Mehdi istemezler, İsa'yı istemezler. Peygamberimizden de hiç haz etmez münafıklar.
Evet.
Ha, överler ama nefret ederler. Bak Kur'an'da da geçiyor. S- diyor ki, yemin ediyorlar sen Allah'ın Resulüsün diyor. Allah diyor ki tabii ki sen Allah'ın Resulüsün. Ama onlar yalan söylüyorlar diyor Allah. Münafıkların ağzından Peygamberimizin ismi hiç eksik olmaz. Ama nefret ederler Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem.